Camı kapatsana kanka. Her yeri dövme yapacağım. Efekti nasıl kapatı kapatacağım şimdi? Ha, çıktı. Yavaş be kardeşim. Küfür etme oğlum. Evet arkadaşlar, var mı sorunuz? Cevaplayayım. Olcan yanında mı? Olcan yanımda değil. Kim çekiyor? Ne?
Ben saldım.
Olcan yanımda değil arkadaşlar. Olcan'ı saldım artık. Olcan gitsin kendine yeni kankalar bulsun. İstemiyorum yani Olcan'ı. Hanım köylü Olcan'la işim yok arkadaşlar. Hanım köylü kılıbık. Hayır, sen de hanım köylüsün. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Ben hanım köylü falan değilim. Sen de herkes gibi oldun artık Sedat. Eyvallah kardeşim, öyle düşünüyorsan. Neyse ben kapatıyorum. Öyle bir selam vereyim dedim. Selam vereyim dedim. Kendinize iyi bakın.